Güçlü ve daha gür bir şekilde uzamasını sağlayacak. Şimdi saçlarımı sıkıp gösteremiyorum ama ilk fırsatta göstereceğim. Özellikle nemli saçınızı uygulayın arkadaşlar. Duştan çıktıktan sonra ya da duşa girmeden önce şöyle bir saçınızı sıkıp bekletin. Saç diplerine dahi kullanabilirsiniz. Aynı şekilde içerisinde saç sütümde de olan biyotin ekledik. Bu da saç diplerinizi sürmenizi ve yeni bebek saç çıkartma özelliğine sahip ki saç bakım sütümü kullananlar çok iyi bilir. Bebek saçlar çıkartır arkadaşlar. Bende de şöyle görebilirsiniz bebek saçları. Düzenli kullandığınızda saçlarınızın daha sağlıklı bir şekilde uzamasına yardımcı olacak. Aynı zamanda saç diplerinizi ve saçlarınızı beslerken nemlendirecek. Yine aynı etkiyi saç bakım sütümden de alabilirsiniz ama özellikle biberiye suyu ve biberiye yağını kullanmak isteyenler kaçırmasın. Harika bir ürün. Daha da güçlendirilmiş bir formül olduğu için yeni saç çıkartmaya da yardımcı olacak. Benim saç dökülmesine özel hiçbir ürünüm yoktu. Saç